Arkadaşlar şimdi Ela bana
Ama girme gelsene.
Bu parkur bitmiyor.
Hadi başlayın bakalım kim kazanacak.
Böyle eğlenceli değil ben. Bana ne ya? Ya hayır benim
Ela başarabiliyor mu? Hadi.
Ben başarıyorum.
Dikkatli ol.
Benim oturmamam lazım.
<laughs> Bana yardım et.
Tamam.
Sen yardım et.
Lütfen şunu sallamayın.
Hadi Amine başaracaksın.
Başaracağız da çok titriyorum. Korktum.
Hadi. Hadi başaracaksın.
Buradan dönmeyeceğiz. Buradan döneceğiz oraya.
Hadi öyle gel yavaşça. Ablan gibi şeye tahtanın kenarına bas.
Şuraya bak. Gel hadi birazcık yardım edeceğim. Hadi. Ya hayır.
Tamam geç.
Burayı yapamam.
Sen devam et Amine, sen devam.
Ya orayı yapamadım ki.
Tamam babacığım devam et.
Aa, sen de bana şey verdin ha.
Bunu yaparım.
Onu yapabilirsin evet.
Bunu yapacağız ama. Yapacağız.
Hadi dikkatli. Aferin sana, aferin sana.
Kolay. Evet çıkmak sıkıntı ya. Ela sallama. Ela sallama. Uzanmıyor.
<laughs> Boyun yetmiyor Ela.
Evet. Burayı da oturarak geçebilirim. Yapabilecek misin ya? Yapabilecek misin? Bak boyu yetmiyor.
Yapamadığını bırak Ela. Ha öyle tahtalardan tut.
Ben de bırakacağım o zaman yapamadım. Ela sen bunu yapamayacak. Hiç gelmiyor. Ya ben neden öyle yaptım? Gene hiç basmayacağım.
<laughs> Aferin sana.
Kalanını bana bırak nedir? Sıkıntın olmasın, başın ağrımasın, kimseden sıkıntı olmasın ama
<laughs> Ne yapıyorsun?
yemekleri her yerde yapılıyor. Yani abi yani biraz bir para
Ela gel buraya gel.
Hayır haksızlık. Parkurda bana şey
Tamam buna geç sen.
Ela şu ip var ya ona şey yapacaksın, asılacaksın, geçebileceksin.
Ben haftalık alıyorum, aylık alıyorum, 15 günde bir alıyorum abi. Bana para lazım olursa alıyorum.
Ben gelene kadar.
Gideceğiz de dur yapsınlar bunu bir dur.
Haftalık.
Tabii tabii.
Neredesin? Buradan gitmeyecek misin?
Hayır, bana haftalık atmıyor abi. Bana her gün WhatsApp'tan bittiği zaman gün
Aa!
Burası zor ha.
her gün WhatsApp üzerinden bugün ne kaldı?
Geri geri gidersem gittim. Ela.
Bana WhatsApp'tan yazar ki diyelim pazartesi çalıştı ya abi.
Ben mi?
Salı günü sabaha bana atar ki abi
Aa!
Bak bak. <laughs>
ben onu not alırım.
Ela asılırsın hadi ya. Ben onu asılamadım.
Haftalık. Zaten onun WhatsApp üzerinden de onun bana göndermiş oldukları
Boyu çok kısa. Ablayı gelebilir miyim? Lütfen, parkur yapıyoruz şu anda.
Kendimi hiç bulamam.
haftalık alırım. 15 günde bir alırım.
Ben niye gidemiyorum?
Hadi az kaldı hadi.
Çok az kaldı da kayıyorum.
Ama her gün hesap kitabı öğrenmek mecburiyetindeyim kardeşim.
Anne.
Hadi Ela başarabilirsin. Evet yamulmuş.
Ya abi günün işi
Hayır.
4 lira, yarın yap 5 lira der bana 3,5 3,5 kaldı lafın gelişi.
Tamam geldim hadi ya. Ela.
Doğru mu? Niye totali bozacağım abi?
Ela çık önümden.
Dün neyse dün ne kaldıysa o bugün ne kaldıysa odur abi.
Ela bir önümden çık, bak sana göstereyim. Ya bana ne? Bir çıkar mısın? Lütfen.
Totali bozamaz yani. Şoförün milletinde vardır yani öyle ayarlama işi.
Az önce yaptım ama ben titrememem lazım.
Evet. Ben yapacağım.
Ya az önce yaptım daha.
Ayarlayacak mı?
Bir dakika.
Çok kolay.
Ela. Ela 30 saniye asılı kalacağız. Ela ellerini şöyle yap.
Tamam abi kimse
Buraya böyle asılı kal. Ben de buraya asılı kalacağım.
Beşiktaş'ta Trabzon'a geldiğin zaman da görüşürüz. Bizim yolumuz
Asılamıyorum.
şahane abi.
Ela hazır mısın? 3, 2.
Açıldı sırtın hadi.
<laughs> Yok
Tamam abi.
Tamam gel kapatalım yeter.
benim elim.
<laughs>
Tamam ben de.
Yeter mi bu kadar Amine?
Kazandım.
Hadi diğerine de gidelim
Evet hadi. Hadi Amine.
Tamam diğerine mi gideceğiz?
geçelim ondan sonra.
Ela şu anda çekiyorum, videodasın. Tüm yaptığın haksızlıklar.
Şunu yapamadı ya onu yap.
Ben yaptım, çok kolay.
Dur çıkmak sallanması da yapma.
Tamam. Ela. Aferin. Şunu yapacağım şimdi. Bekle.
Çok kolay.
Ela yapma.
Nasıl güzel.
Geçtim. Geç bile kaldı ama bitti. Çok uzun sürdü. Şöyle bir denize. Çok güzel gözüküyor. Ay şunu çok düştüm. Kaldın hiç yandın ama bitti. Anne ben alttan geliyorum o yaki parka. Çok güzel. Bak. Ha geliyor mu? Gel.
Amine mi aşağı? Gel buradan. Gel Amine.
Ben de sevdim.
Ela bak internette bir şey gördüm. Hızlı koşmak istiyor musun? Bak. Bak Ela şöyle yapacak mısın?
Ben de onu gördüm. Hızlı ama yapmadım.
Nefesini tut. Tutacaksın direkt koşacaksın ama nefesini verdiğin anda yavaşlayacağım bak.
Hiçbir şey yaramadı, boş ver. Ya Allah senin. Kaldın. Anne. <laughs> Yoruldum ya şimdi, ne oldum ya. Meyve suyum nerede? Ha.
Allah ya.
Ela biraz beni çeksene ya. Ben de seni çekeceğim.